Evet, bugün Pentikost bayramımızı kutluyoruz ve özellikle Kutsal Ruh'un, elçilerin ve Mesih'in diğer takipçilerin üzerine indiği çok özel bir gün. Bu olay Mesih İsa'daki imanın Yahudi cemaatinin ötesine, Yahudi topluluğunun ötesine aslında bütün uluslara bir şekilde yayılmasının bir başlangıcı olarak kabul edilir ki aynı zamanda da kilisenin bir doğuşu, doğum günü olarak da kutlanmaktadır. Kişiselliğimize geldiğimizde kalpteki noktamızın ve hocamızın da hep söylediği gibi yaratılandaki yaratan parçacığımızın uyanışıyla ve yine derste paylaştığı gibi yeni dünyada, yeni dünya anlayışımızda kendi kaosumuzun, toplumsal kaosumuzun üzerine giderek bir şekilde ıslah edebilmek ve ıslahın ışığını gönenebilmektir. Ve yine hocamızın derste paylaştığı güzel bir e, anlatım vardı. Görünen boyutun görünmeyen olan boyuttaki hedefe ulaşmak için kutsal ruhun bu aradaki rehberliğinde içselliğimizin taşınması gereken bir noktasıdır demişti. Evet, Pentikost gerçekten bu noktada bizler için çok değerli bir gün. Tarihsel ve teolojik anlamına baktığımızda, evet hocamız da belirtmişti, ee, Yunanca'da ellinci olarak e, tarif edilen Pentekoste kelimesinden türüyor. Ve Paskalya'da elli gün sonra veya yedi hafta diye de e, ifade ediliyor. Her zaman olduğu gibi biraz da Yahudi geleneğinden bahsetmek istiyorum. Onların da kutlamış oldukları Haftalar Bayramı diye geçer ve Şavuot diye adlandırılır. Bu bayram aslında Tora'nın Sina Dağı'nda Musa'ya indirilmesiyle birlikte Yaradan'ın ve halkıyla olan arasındaki antlaşmanın bir kutlamasıdır aynı zamanda. Pentikost gününde e, kutsal ruhun ateşten diller şeklinde elçilerin ve oradaki olan topluluğun üzerine indiğini gördüğümüzde bu sanki Sina Dağı'nda gerçekleşen olayın bir benzeri veya bir tekerrürü gibi. Ama burada çok önemli bir farklılık var. O zaman Rab yasasını taştan metinlere yazmıştı ama şimdi yüreklerimizin üzerine kazımıştır.
Bir de <clears throat> bu bayramın tarımsal bir boyutu var. Tahıl hasadının bitişiyle meyve hasadının başlangıcını Bet Amikdaş'a şükran olarak getirilmesinin bir kutlaması, bir bayramıdır ki hasat bayramı diye de geçer. Canım kızımın isimlerinden bir tanesi de Grace Hasat. Ona da sevgilerimi iletiyorum. Pentikost, Mesih'in bir vaadidir ve bu vaat sonrasında da ruhunun inişini temsil ediyor bizlere. İsa Mesih göğe yükselmeden önce Elçilerin İşleri bir sekizde e, talebelerine, öğrencilerine şu vaadi vermişti. Size kutsal ruhu göndereceğim demişti. Elçilerin İşleri bir sekiz. Ama kutsal ruh üzerinize inince güç alacaksınız. Yeruşalim'de, bütün Yahudiye ve Samiriye'de ve bütün dünyanın dört bucağında benim tanıklarım olacaksınız diye bizlere seslenmişti. Hepimiz biliyoruz ki Mesih İsa'nın birçok sözünün temelinde olduğu gibi burada da kadim peygamberliklerin sözlerinin sözlerine bir atıfta bulunmaktadır. Bu atıfta bu sözlerin gerçekleştiğinin anlamına geldiğini görmekteyiz. Mesih İsa'dan veya milattan önce dokuzuncu ve altıncı yüzyıllarda yazılmış olduğu kabul edilen Yoel kitabına göre, onun peygamberlik sözlerine göre şöyle geçmekteydi. <clears throat> Yoel iki, yirmi sekiz yirmi dokuz. Ondan sonra bütün insanların üzerin, üzerine ruhumu dökeceğim. Oğullarınız, kızlarınız peygamberlikte bulunacaklar. Yaşlılarınız düşler, gençleriniz ise görümler görecektir diyor. O günlerde kadın, erkek bütün kullarımın üzerine tek tek ruhumu dökeceğim diyor Rab bu Yoel iki, yirmi sekiz ve yirmi dokuzda. Ve bu peygamberlik sözlerinin de Elçilerin İşleri iki, bir ve dörtte gerçekleştiğini okumaktayız. Elçilerin İşleri ikinci bölüm gerçekten Kutsal Ruh'un, e, özellikle Pentikost günü için Kutsal Ruh'un bütün detayları için e, bilgi alabileceğiniz, okuyabileceğiniz uzun bir bölüm. Lütfen müsait olduğunuz bir zamanda Elçilerin İşleri ikiyi de e, okumanızı tavsiye ediyorum.
Şöyle diyor, Pentikost günü geldiğinde bütün inanlılar bizler gibi bir arada bulunuyordu. Ansızın gökten güçlü bir rüzgarın esişini andıran bir ses geldi ve bulundukları evi tümüyle doldurdu. Ateşten diller benzer bir ateşten dillere benzer bir şeylerin <clears throat> dağılıp her birinin üzerine tek tek indiğini gördüler. İmanlıların hepsi kutsal ruhla doldular ve ruhun onları konuşturduğu başka dillerle konuşmaya başladılar diyor Elçilerin İşleri kitabında. Farkındaysanız burada da Kutsal Ruh'un çeşitli simgesel e, temsillerini de göre, görmekteyiz. Özellikle bu simgeler Hristiyan inancında çeşitli anlamları e, kapsayabiliyor. Mesela Kutsal Ruh'u bir güvercin olarak temsil edebiliyoruz. Burada okuduğumuz gibi bir ateşten dilleri ve aynı zamanda da bir rüzgarı temsil olarak görmekteyiz. Güvercin masumiyeti ve saflığı temsil ediyor. Ateşten diller gücü, ilhamı ve hocamızın sahip olduğu gibi bir konuşma yeteneğini söylüyor. Rüzgar da o görünmez ama güçlü ve değiştirici varlığının bir sembolüdür. Evet, öğrencilerin bu olayın sonucunda güçlendiğini ve kalabalıkların da toplu halde Mesih İsa'ya iman ettiklerini okumaktayız. Kutsal Ruh'un sağladığı bu dönüştürücü muazzam güç, Mesih talebeleri için bir değişim ve dönüşüm basamağıydı. Pentikost'tan önce ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Hepsi korkmuş, ürkek bir durumda, kendilerinden emin değillerdi. Evet, bunları yaşıyorlardı çünkü gerçekten zor zamanların içindeydiler. Ancak ne zaman Kutsal Ruh onların üzerine geldiğinde kendilerinde bir cesaret buldular ve emin hale geldiler. Mesajlarının gerçekliğini doğrulayan her biri bir mucize ve belirtiler göstermeye başladı diyor Elçilerin İşleri iki kırk üçte. Aynı zamanda biliyorsunuz özel bir gündü Yahudiler için ve dünyanın her bir noktasından gelen Yahudiler Mesih talebelerindeki bu değişiklikleri fark edince kendi dillerinin de konuştuklarını Bir anlayınca bir anda hayrete düştüler. Ne oluyor şeklinde diye ve tam bu süreçte de Petrus bütün kalabalıklara Mesih İsa'nın müjdesini vaaz etti. Onları tövbeye ve onları vaftiz olmaya teşvik etti. Ve yine yazılarda der ki bu şekilde birçok kişi Rab'be iman ettiler. Bu olay gerçekten kilisenin tüm uluslara müjdesinin yayılma görevinin bir başlangıcını işaret eder. Aynı zamanda da kilise hizmetinin bir doğuşudur. <clears throat> Bu hizmetin özellikle Pentikost gününde doğuşu ile Kutsal Ruh, kilise ve Mesih inananların yaşamında muazzam bir etkin güce, bir role sahip olmuştur. Elçilerin İşleri yine iki otuz, otuz sekiz ve otuz dokuzda Kutsal Ruh için diyor ki bu bir Yaradan'ın işlerini yapmaları için Allah'ın vermiş olduğu bir armağandır diyor. Ve bu armağanın meyveleri olarak da sahip olacağımız çok özel değerlerden bahsediyor Galat- Galatyalılar beşte. <clears throat> Sevgi diyor, sevinç, esenlik, sabır, şefkat, iyilik, bağlılık, yumuşak huyluluk ve öz denetim gibi çok özel değerlerden bahsediyor. Pentikost'un diğer bir önemli teması da çeşitlilik içinde birliktir. İkiyi bir yapmaktır. Kaosu ıslah etmektir. Mesih talebelerinin farklı dillerde konuşup farklı kültürden gelen insanlara müjdenin tek mesajını iletmişlerdi. Bir anlamda kilisenin tüm insanları, tüm ulusları ırk, köken, dil ayırt etmeden kucaklamasının da bir sembolüydü. Her ne kadar günümüzde maalesef bu saflığı, bu ıslahı kaybetmiş bile olsak, dostlar, Mesih'in döneminde bu gerçekten bu saflıkta, bu temizlikte, temiz bir düşüncedeydi. Özü buydu açıkçası. Sonuç olarak toparlayacak olursam, Pentikost gününde görüyoruz ki Kutsal Ruh'un rolü hem kilisenin doğuşunda hem de müjdenin yayılmasında muazzam bir etken oldu. Bu rolle Kutsal Ruh Mesih talebelerini gerçekten güçlendirdi ve birçoklarının da toplu halde Mesih'e iman etmelerini sağladı. Kültürel, etniksel ve dilsel enginleri aşan Mesih'te yeni bir topluluğun oluşmasını gerçekleştirdi.
Evet, günümüzde de yaşamlarımızdaki devam eden o güçlü rolü ve rehberliğiyle Efendimizin varlığının, onun o muazzam dönüştürücü gücünün bir hatırlatıcısı olarak da her daim bizimle birliktedir. Değerli dostlar, bu özel bayram gününde Kutsal Ruh'un yaşamlarımızdaki özel tekrar etkisini düşünerek Rabbimizin işini yapma noktasında her birimiz şimdi onda cesaret ve güç bulalım ve ruhu ile bizleri, her birimizi tek tek doldursun diye dua edelim. Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'un adıyla. Amin. Teşekkür ederim.